Victor Hugo, bu ismi duyunca aklımıza hemen Sefiller, Notre Dame'ın Kamburu gibi devasa eserler geliyor, öyle değil mi? Ama bugün onun belki de en cesur, en az bilinen ama en güçlü silahına bakacağız. Bu kitap sadece bir roman değil, tarihin akışını değiştirmeye niyetlenmiş ateş gibi bir manifestoydu. Gelin Victor Hugo'nun bu gizli savaşına yakından bakalım. İşte her şey bu iki kelimeyle başlıyor. Romanın ilk cümlesi suratınıza inen bir tokat gibi. İdam mahkumu. Bu iki kelime bir adamın zihninde bitmek bilmeyen bir yankıya dönüşüyor, bütün varlığını ele geçiriyor ve onu bir insandan alıp sadece ölümü bekleyen bir düşünceye indirgiyor. Ve bütün kitap aslında tam olarak bu anın etrafında şekilleniyor. Düşünün, fiziksel acıdan çok daha beter bir şey var, o korkunç bekleyişin psikolojik işkencesi. Zihniniz yavaş yavaş eriyor, umut diye bir şey varsa bile her saniye sizden biraz daha uzaklaşıyor. Victor Hugo'nun yaptığı da tam olarak bu. Bize o çöküşü iliklerimize kadar hissettirmek. Şimdi şu karşılaştırmaya bir bakın. Aslında her şeyi özetliyor. Önceden neydi? Zihni hayallerle, fikirlerle dolup taşan özgür bir adam. Peki ya şimdi? Bedeni zaten bir hücrede prangaya vurulmuş durumda. Ama asıl hapishane, asıl esaret zihninin içinde. Tek bir düşünceye, o korkunç sona kilitlenmiş. Bütün evreni o iki kelimeye sıkışıp kalmış durumda. Peki bu kadar sarsıcı, bu kadar insanın içine işleyen bir metni kim yazmış olabilir? Ve daha da ilginci, neden kimliğini gizlemek zorunda hissetmiş? İşte bu sorular bizi romanın sayfalarından alıp ta bin sekiz yüz yirmilerin Fransa'sının o çalkantılı, tehlikeli politik sularına götürüyor. Çünkü o dönemde bu kitabı yayınlamak, inanın bana edebi bir olaydan çok daha fazlasıydı. Bu resmen cüretkar bir başkaldırıydı. Cevap mı? Edebiyat tarihinin en büyük devlerinden biri Victor Hugo. Ama durun bir dakika, aklınıza o bildiğimiz sefilleri yazmış, yaşlı, bilge Hugo gelmesin. Hayır, bu o sırada henüz yirmi yedi yaşında, kariyerinin çok başında, kurulu düzene kafa tutmaktan zerre kadar çekinmeyen genç ve ateşli bir idealist. Ve işte bu zaman çizelgesi Hugo'nun stratejisini bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Bakın, bin sekiz yüz yirmi dokuzda Kral onuncu Charles'ın baskıcı rejiminde böyle bir kitabı kendi adıyla yayınlamak kariyerini bitirebilirdi, hatta daha da kötüsü olabilirdi. Bu yüzden anonim kalmayı seçti. Ama sadece bir yıl sonra ne oldu? Temmuz devrimi patlak verdi ve siyasi iklim bir anda değişti. İşte o özgürlük rüzgarını arkasına alan Hugo, eserini artık edebi bir fısıltı olmaktan çıkarıp toplumun suratına çarptığı gürleyen bir manifestoya dönüştürme fırsatını yakaladı. Hugo'nun bir başka dehası da kahramanını isimsiz bırakması. Ona bir isim, belirli bir suç ya da bir geçmiş vermiyor. O sadece bir sefil. Peki neden? Çünkü Hugo o tek bir adamı yargılamanızı istemiyor. Onun yerine herhangi bir insanı, hatta bizzat kendinizi koymanızı istiyor. Böylece argümanını tek bir davadan çıkarıp bütün insanlığın meselesi haline getiren evrensel bir simge yaratıyor.
Romanın kendisi başlı başına bir sanat eseriydi. Ama bin sekiz yüz otuz ikide eklenen o uzun ön sözle birlikte Hugo asıl niyetini tamamen ortaya koydu. Bu artık sadece bir hikaye değildi, bu giyotine karşı açılmış topyekün bir savaştı. Evet, üç yılın sonunda Hugo artık edebi oyunları bırakıyor. Maskesini tamamen çıkarıyor ve o meşhur önsözle romanını bir kılıç gibi kuşanıp doğrudan sisteme saldırıyor. Bu sanatın nasıl güçlü bir politik silaha dönüşebileceğinin en net örneklerinden biridir. Hugo, o ön sözde giyotine karşı davasını dört sağlam sütun üzerine inşa ediyor. Birincisi, devletin görevi intikam almak değil, ıslah etmektir. O gücün sadece Tanrı'ya ait olduğunu söylüyor. İkincisi, giyotin sadece bir kişiyi öldürmez. Arkasında kalan masum bir aileyi, eşini, çocuklarını, anne babasını hayat boyu sürecek bir utanca ve sefalete mahkum eder. Üçüncüsü, halka açık yapılan bu infazlar sanıldığı gibi suçu caydırmaz. Aksine halkı vahşete alıştırır, duyarsızlaştırır ve bunu bir gösteriye çevirir. Ve dördüncüsü, belki de en önemlisi, medeni bir toplumun orta çağdan kalma bu darağacına artık ihtiyacı yoktur. Ve Hugo bu argümanlarını sadece felsefeyle desteklemiyor. Hayır, okuyucunun midesine bir yumruk gibi inen gerçek hayattan anılmış olayları anlatıyor. Tıpkı Pamiers'deki bu infaz gibi. Bu onun için soyut bir tartışma değildi, sokaklarda yaşanan kanlı, acı verici bir gerçekliğin ta kendisiydi. Ya da Dijon'da yaşanan şu olaya ne demeli? Bu satırları okurken Hugo'nun öfkesini, bu barbarlığa karşı duyduğu isyanı siz de hissedebiliyorsunuz. Onun savaşı soyut bir adalet kavramı ile ilgili değildi. Onun savaşı çığlıklar atan bir kadının, bu vahşeti izleyen bir kalabalığın yarattığı o korkunç tabloylaydı. Peki yirmi yedi yaşındaki bir yazarın yaktığı bu isyan ateşi bir şeye yaradı mı? Hugo'nun başlattığı bu savaş ne kadar sürdü ve sonunda kim kazandı? Şimdi bu mücadelenin tam yüz elli iki yıl süren şaşırtıcı yankısına bakalım. Cevap işte bu sayıda gizli. yüz elli iki. Evet, tam yüz elli iki yıl. Hugo'nun kitabını yayınlamasından Fransa'nın giyotinini nihayet tarihin çöplüğüne atmasına kadar geçen süre bu. Neredeyse bir buçuk asırlık bir mücadele. Düşünsenize, giyotinin ana vatanı olan, devrimin ve aydınlanmanın beşiği sayılan Fransa bu cezayı ancak bin dokuz yüz seksen birde kaldırabildi. Bu da onu Batı Avrupa'da idam cezasından en son vazgeçen ülkelerden biri yaptı. Bu bize iki şeyi gösteriyor. Birincisi, Hugo'nun eserinin ne kadar zamansız ve öncü olduğu. İkincisi ise köklü bir zihniyeti değiştirmenin bir insan ömründen çok daha uzun sürebileceği gerçeği.
Ve bu anlatımı Hugo'nun ta bin sekiz yüz otuz ikide sorduğu ama yankısı bugüne kadar ulaşan o güçlü soruyla bitirelim. Hugo der ki, eski toplum üç direk üzerine kuruluydu. Rahip, kral ve cellat. Bir ses yükseldi ve tanrılar gidecek dedi. Başka bir ses, krallar gidecek dedi. Peki artık üçüncü bir sesinde yükselip cellat gitmeli demesinin zamanı gelmedi mi? Hugo'ya göre medeniyetin bir sonraki adımı tam olarak buydu. Ve bu soru her neslin kendi içinde cevaplaması için hala havada asılı duruyor.